Evet, cümleden herkese selamun aleyküm. Bugün bayramın birinci günü. Bayramınız mübarek olsun. Herkese hayırlı, mutlu, huzurlu bayramlar. Bu video kim bilir ama ne zaman yüklenir bilmiyorum. Yukarıdan kokular geliyor. Yağ kokuları, bereket kokuları geliyor. Selamun aleyküm. <laughs> Biz daha hiç görüşemedik inan ki. Bayramımız mübarek olsun baba.
Hayırlı Sağ olasın.
bayramlar. Anne, bayram mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun. Ellerim yağlı.
Biraz sonra öperiz. <laughs> Aynen öyle.
Az sonra öperiz.
He he, lokum mu yapıyorsun?
Evet.
Hay maşallah maşallah, kokular geliyordu zaten. Ha, sağ ol baba. <laughs> Sağ olasın.
Sen neredesin sabahtan beri?
Ben hep hazırlık yaptım.
E ben de yaptım hazırlık. Kim yiyecek onları?
Yok, böyle hazırlık yapmadım ben. Ben kendime diye börek yaptım.
Ha, bak gördün mü?
<laughs> Ben
Gördüm.
Kendine diye yapmış.
Kahvaltı
Gördüm. Tavayı şöyle sallıyor.
<laughs> Bir de Yaren görmesin yazmışım.
Cebrail de nasıl fırçaladı? Anneni fırçalıyor.
Allah'tan Yaren gelmedi. Her yeri temizledim. Evde olsaydı kavga ederdik de evde yoktu.
Ben söyledim zaten.
<laughs> Ee,
Ben yarın söylerim ona.
<laughs> Gördü gördü. Instagram'dan hemen böyle göz çıkartma işareti göndermiş. <laughs> Ya börek yaptım işte, kahvaltı falan yaptım.
İyi. Ha, iyi. Afiyet olsun.
Sağ ol anne. Öyle bir şeyler yedik işte. Yedim yani.
Sen ne yapıyorsun?
Hazırlanıyorum.
Ya bu Mehmet abi aramış.
He.
İş yerinde yasak yaptım ya.
He, tabii tabii.
Ondan sonra şimdi aradım. O çıkmadı. İşi vardır. Hayvan
He, yok. Şimdi Türkiye'de cuma namazı saati ya. Namazdadır. Namazdadır, namazda.
Şey mi? Ha, et almaya gitmiş mi?
He he, halletmişler çok şükür. Yani erkenden bitmiş.
Şimdi nereden aldı bu?
Perşembeden.
Aha. Kimle gittiler ki?
Bekir abimle gitmişler. Halımın oğluyla. O tarafa doğru beraber gitmişler.
Halan, halan.
Kim desem, Hanife ablamın, yani Çetin eniştemin eniştesiyle. Heh, öyle diyelim.
Allah kabul etsin.
Amin. Allah kabul etsin inşallah cümlemizin kurbanlarını.
Amin.
Allah herkese nasip etsin diyelim, değil mi?
Amin. İnşallah.
Sana geldi mi şahsen ikisi?
Geldi geldi.
He, iyi iyi. Çok şükür. Allah'ın izniyle bir kurbana daha erdik.
Gelmedi.
He, bana geldi. Bana cevap geldi.
Ben Türkiye'ye gönderdim ya.
He, ben işte doğru.
Babamı aradım, o da uyuyormuş.
<laughs> Ne yapsın, ne yapsın işte bayramda. Bizim buralarda da hava ne biçim, değil mi bugün?
Ay, vallahi
Bir güneş açıyor, bir yağmur yağacak gibi.
He. Sabahleyin başlamadan önce yağmur yağıyordu. Ondan sonra
Dedi fakat yağmur.
Hemen hemen baktım epe. Bir iki saat yağmur yok. Ona nasıl hemen bu fırsat bu fırsat dedim.
Ama çok güzel olmuş lokumların anne, maşallah.
İyi oğlum, iyi oğlum.
Şuna bak gerçekten. Yok, yemeyeceğim şimdi, midem bulanıyor artık yani. Börek de yedim ya.
Titre ya.
<laughs> Gerçekten de titre ya <laughs> lokumla.
Ya ben şey yaptım. Hani ben şu kuyruk...
Yok, yemeyeceğim usta.
Taner'e de söyledim. Şu kuyruklanıyor ya.
He.
Ben biliyorum neden oluyormuş.
Neden oluyormuş?
Yağın az olduğu zaman.
He, yağı çok olacak.
Çok, çok olacak.
Ya maşallah var bayağı.
Yani.
E içine ne koydun anne şimdi sen bunun? Dur bakalım, ben sana bir tane Reels videosu çekem de ondan sonra çok soran ne oluyor? Ondan sonra onu da cevaplamış olalım. Bugün Türkiye'lerde lokum yapıl... Ah, olmadı dur. <laughs> Yapamadım. Bugün bayram. Türkiye'de annem lokum yapacak da Almanya'larda kayınam lokum yapmayacak mı? O da böyle yapmış. Haydi gelin tarifini kayınvalideme soralım. Anne, ne koydun bu lokumun içine?
1 kilo 250 gram una, bir maya, bir avuç tuz, 1 litre süt, yarım kaşık yoğurt, azıcık sirke. Tamam.
Böyle yoğurdun.
Öyle yoğurdum.
Kıvamı nasıl olacak? Kıvamına bakalım. He?
Çok sert de olmayacak, çok sıvı da olmayacak. Çok sıvı olursa da bu sefer de çok yağ emiyor.
Ya evet, kayınvalidemden tarifi aldınız bakalım. Herkese hayırlı bayramlar.
He, bir de bir yumurta.
Ha, yumurta da koymuş.
<laughs> Her seferinde unutuyorum onu söylemeye.
Tamam. Eline koluna sağlık anne.
Afiyet olsun.
Heh, bu da güzel oldu.
Kaç derecede oraya yap.
Evet, onu da gösterelim şimdi buradan doğru. 190, 180.
180. 180 ama bir tane daha fritöz alacağım.
Var ya aşağıda. Onun temizliği don yağı var.
Ama o şey Don yağı var onda.
Doğru, bu böyle sarı yağdan olması lazım.
He. İki tane olsaydı şimdiye kadar bittiydi.
Doğru.
Bittiydi.
Bekliyorsun, şey yapıyorsun ya.
Yani.
Bayağı da yapmışsın anne he.
2,5 paket.
İyi bak.
Şimdi altına
Maşallah.
Emre'ye artık çiçek şey yapacağız oraya.
Şuraya anne, evet. Çiçek bahçesi yapacağız.
Tamam.
Yazlık, kışlık çiçek yapacağız.
Evet.
Senden sorumlu. Nasıl, ne istiyorsan onu yapacağım.
Sağ olun.
Kimse demiyor yani.
Allah razı olsun. Buradan da orada güzel görünüyor bahçemiz. Ha, şuna bak.
Ya bittiği zaman çok güzel oluyor oğlum.
He he, gerçekten.
Terasa bak.
Teras bayağı büyük.
Bak drenaj yaptık, bak görüyor musun?
Şu şeyler.
Su kalmamış bile.
Çekiyor değil mi?
Hı hı.
İyi oluyor aynen.
Gol oldu.
Doğru, şu taraflar falan göl gibi olurdu. Güzel olmuş. Elimize sağlık.
Eline sağlık.
Ya dün kaç tane sülük yakaladım marulların arasından baba.
Ay, yağmur.
Oğlum sana diyorum ki bira koy diyor.
Koydum koydum şu kenarlara.
Oraya koydu mu?
Oraya da koydum. Marulların kenarına koydum. Kutuya koydum oraya, kutuya geliyorlar o zaman.
Biber koydu mu?
He?
Bira bira.
Aha, koydum. Kutunun içinde var.
Baktı mı?
Ya aynen doğru baktım. Bir tane var onun içinde. Şu taraftakine bakmadım, ayağım çamur olacak diye. Orada da var.
Yani bir de tuzla oluyormuş.
He?
Lidl'de tuzlar. Tuzlara gelemiyormuş. Resmini attılar onu.
Tuzlar yaptığı zaman da ama o tuzlar ne yapıyor biliyor musun? Şeylerin köklerini çürütüyor, şey yapıyor, çürütüyor.
Ancak kenara yapacaksın onu, değil mi?
Ya o zaman da oradan olmasa oradan geçiyor.
Ya doğru. Buluyor o kenarları. Bazıları neler neler yapmış. Bana Instagram'dan atıyorlar ablalar sağ olsunlar. Şöyle şu kenarlarına tahtalarla döşemişler. Sülükler giremesin diye ağlar tutmuşlar. Yani ne yapmışlar, neler yapmışlar, neler. Ama gene de çözüm yok.
Bak tel çekiyorlar bir de.
He.
Çıplak tel, pil.
He, elektrik çarpıyor.
Ha, elektrik giriyorsun diye.
Ha.
İşte mesela geldiği zaman, değdiği zaman hemen çekip kaçıyorlarmış.
Ya doğru anne ama ne yapacaksın? Bahçe yapıyorsun sonuçta, emek veriyorsun sen ona.
Öyle öyle.
Olmayınca da insanın zoruna gidiyor öyle sülükler yerken.
O zaman da gücüne gidiyor insanın.
Çin'e mine. Çorbasını yapsınlar.
<laughs> Doğru olabilir. İşte yanlışlıkla bir de annem yapıverse bize o çorbayı baba.
Hı hı, görürsünüz.
Ya toplama sen sakın sülük mülük, çorba yapıver bize.
Değil mi?
Aynen öyle. Hı. Bayram lokumları hazırlanıyor maşallah subhanallah. Demek anne şimdi sen bunun içine 1.750 gram, 1.250 gram una, bir paket maya, bir paket koyuyor musun mayayı?
1.250. Yok, yani yarım yaptım Da iki paket, yani 2,5 paketten yaptım ben bunu.
Yarım.
Şimdi gideceğim yerlere de götürürüm.
Tabii azar azar böyle ikramlık olaraktan bayram lokumu diyerekten.
Çünkü bir paketten yaptığın zaman bir paketin nesi olacak?
Yani değmez yani.
Yani başına varmış kana da yap dedim.
Aynen öyle. Şimdi Yaren geliyor işten. Beş tane o yese, beş tane Ela yese.
İşte
ya yani, aynen öyle. Sonra sağa sola götürürüz.
Yani.
Ben yetmiyor mu? 10 tane de ben yiyeceğim.
He yani senden biz yedik baba beş tane hakkımızı. Ben bir tane yedim.
10 tane ben baba yedim.
Ha tamam, sen 10 tane yedin. Sen o zaman üç tane yedin. Benim geldim geleli gördüm ben. Üç tane yedin.
Üç tane yedim.
Altı, dört tane kalmış o zaman senin hakkın. Benim dört, benim de dört tane var.
İkisini saymayacağım.
<laughs> Yok be, şaka yapıyoruz. Yani Nazife annenin başı sağ ol ama yani başı sağ ol. Ne demem lazım?
Başı sağ olsun.
Yok. Hayır. Ne demem lazım? Canı sağ olsun. <laughs> Kafam karıştı anne. <laughs> Canı sağ olsun Nazife annenin. <laughs> Yok onu yani Nazife anneyi göndermedim. Başın sağ olsun deyince öyle şey olmuyor yani. Canı sağ olsun demek istedim. Heh. Canı sağ olsun, Nazife anne gene bize yapıverir yani, baksana.
Yani yaparım, yaparım.
Ne güzel oluyor. Nar gibi kızarıyor inan ki.
Kime, yapmayıp da kime yapacağım?
Ya değil mi?
Çocuğa yapmayıp da.
Sağ olasın anne. Sağ olasın, sağ olasın.
Hepinize, hepinize.
Ya, Hepimize yapıyor.
Hepimize be yavrum.
Yani yemeseniz üzülürüm.
Ne yaptın, ne yaptın anne, anlamadım.
Kartoffelsalatımı yaptım. Gurkensalatımı yaptım. Tatlımı yaptım. Haşlama etimi yaptım. Bir de lokumumu.
Anam sen bayrama hazırsın ya. Maşallah inan ki sen bayrama hazırsın.
Evet.
Göster içeri.
Kaçta kalktın sen öyle?
Uyumadık ki gece.
<laughs> Hazırlık yapmış. İnan ki Nazife anne bayram hazırlığı. Bakalım ben şimdi mutfağa gireyim de yemeklere bari bakam anne.
Çek çek.
Aha.
Anam, Nazife anne bayram tatlısını yapmış. Ne ara yaptı Nazife anne bunu? İnanır mısınız? Maşallah. Hiç haberim yok tatlı yaptığından inan ki. Hiçbir şey bilmiyorum ben. Ondan sonra etisini de pişirmiş. Yazısı var mı? Burada yok. Turbada. Havası yok zaten. Pişmiş mi bakalım et. Bismillahirrahmanirrahim. İşte bak, patatesi atıverin böyle kemikli etlerinizin içine. Hiç dağılmaya deyince bana inanmayallar. IMS'de gerçekten hiç dağılmaya. Yani biz bunları kendi paramızdan aldık. Onu da söyleyeyim. IMS bizim kendi paramızla aldığımız tencereler. Reklam değildir. Yani öyle. Et pişmiş mi bakıva dediydi Nazife anne. Şuradan bir tane çatal alan da namaza gideceksin. Bak bak, patates görüyorsunuz değil mi? Nasıl pişmiş. Neyse patatese bakacağım, ete bakalım. Ha şöyle. Şurasının ucundan az bir şey kopartan. Normalde şöyle söyleyeyim. Böyle etli yemekleri, mangaldı, şuydu buydu çok fazla çekmek istemiyorum. Yani alan var, alamayan var. Gerçekten zor dönemlerden geçiyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Böyle yerken her zaman çekmiyorum normalde. Ama şimdi Kurban Bayramı, Allah'ın izniyle herkesin boğazından etimiz de geçecek. Karnımız da doyacak. Öyle güzel pişmiş ki pamuk sanarsınız inan ki pamuk. Maşallah subhanallah, kaç dakikada pişmiş şimdi Nazife anne. Sorarız ona. Et de soğumasın. Nasıl salatları falan nerede? Şuralarda. Bakalım annemin. Bak salataları da burada. Böyle doğruya salataları Nazife anne. Maydanozlu gelen, soğanlı gelen, bir şeyle sarımsaklı gelen, güzel gelen yapıya. Çok da güzel oluyor yani. Eline koluna sağlık. Güzel olmuş her şey. Anne et çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Ha, afiyet olsun ama ben ne unuttum? Keki unuttum.
He olsun, keki sonra da katabiliriz.
Sonra da üstüne sepelersiniz.
He he. Değil mi baba?
Evet.
Keki sonra da katarız.
Siz ikiniz de çok seviyorsunuz ya.
Al vatandaş nasıl gözüküyor?
Yani güzel güzel oluyor.
He.
Kurban sıkanız bunu <laughs> onu gördüm ben geçen gün. Gerçekten gördüm. İşte öyle anne. Bakalım o zaman ben namaza gidiyorum.
Tamam.
Ondan sonra yarın hanım zaten çıkıyor. Ela kaçta çıkıyor?
Ha, anca işte Ela bilmem geç çıkar bugün o.
Anam. Ela gelemeyecek mi?
Ela gelemeyecek. Zaten haftaya da 2 mi 3 mü ne Klausursu ne oluyor?
Yazılıları var.
Ha, yazıları var, doğru.
2-3 tane.
He, olsun artık. Nasip kısmet bu işler. Eti kaç dakikada pişirdin diye soracaktım.
4.
4 dakikada değil mi? Ya turboda.
Turboda.
Ya turboda 4 dakikada et pişti. Süper maşallah.
Hepsini attım içine.
Patatesler falan hiç dağılmamış. Çok güzel.
Süper.
He he. Eline koluna sağlık.
Limon attı mı?
Afiyet olsun. Yok, limon da atmadım.
Yağlı mı?
Yok, güzel baba, tadı güzel. Hı hı.
Sonradan sık verirsiniz artık onları da.
Ya yağını değil mi? <laughs> Yapmış Nazife annem o kadar. İyi bakalım, elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Hadi birazdan gelince yeriz ha.
Tamam. Ben cuma namazına gittim geldim. Taner Baba ile Nazife anne de Bielefeld'e gittiler bayram gezmeye. Biz de Yaren Hanım'la beraber hazırlandık. Şimdi Allah'ın izniyle yola çıkacağız. Biz de gideceğiz Bielefeld'lere doğru. Yani öyle. Buralarda bayram görüyorsunuz. Sokaklar tıklım tıklım. Her evde bayram var. <laughs> Yani yok tabii ki. Buralarda maalesef bayram olayı. Bugün neredeyiz anne biz?
Görümcemdeyiz.
Görümcende. Biraz görümcelik yap hala. Nazife anneme görümcelik yap birazcık.
Ben yapamam.
Ben sana kaynanalık yapıyor mu?
Ya, he, yapmıyor doğru, evet. <laughs> Yani yapmıyor, yapmıyor.
Yok, yok, O bana yapmaz, ben ona yapmıyorum.
Yok.
Aynen öyle olur.
Ablam yani.
Aynen öyle. Tabii ki ablan sayılıyor. Taner babamın ablası, senin de ablan.
Öyle.
Bu işler öyle.
Yani, Baksana ne güzel hazırlıklar
Yani değil mi?
Ne güzel kapım açılıyor, geliyorlar her bayram.
yapmış.
Sağ olsun geliyorsunuz.
Çok güzel. Yani Artık tabii biz de sizdensiniz.
Sen de bak ailemize katıldın. Ne güzel. Ya.
Yapacak bir şey yok. Neler neler hazırlamışsın. Kimden hazırladın sen bunu? Yeşim mi? Hatice mi?
Yeşim'le hazırladım.
<laughs> Yeşim, Yeşim çalışkan maşallah var.
Kızlar da yaptılar bir şeyler işte.
He, ellerinize sağlık.
Hepimiz yaptık öyle. Sağ olun. Bayramda kapılarım da açılıyor ne güzel.
Böyle bayramlar zaten bugünler için değil mi hala? Kalabalıkta, akrabalarla böyle.
Evet, Ama ben hep çocuklar küçükten beri yapardım böyle. Ama sağ olsun gelenim de hep olurdu.
Yani maşallah biz geldik geleli kaç kere kapın çaldı mesela.
Ya.
Kalabalıkta maşallahın var.
Her zaman buyursunlar.
Tatlıyı sen mi yaptın?
Tatlıyı ben yaptım.
Bakalım şöyle, anam saray burması mı deniliyor?
Güzel görünüyor mu?
Acayip güzel olmuş.
Saray burması mı deniliyor yani buna?
Ben bilmiyorum. Ben büzme tatlısı Ha, saray şey.
Ha, büzme, ha, öyle de deniliyor. Aynen öyle.
Sen daha iyi bilirsin Emre.
Her şekilde söylüyorlar işte. Her yöreye ait bir adları var. Maşallah ne güzel döşemişsin. Baksana şuralara.
Bak, bak sen bak
Anam. Ne güzel yapmış. Kesimi de güzel hala.
Kendime düz kestim işte dün akşam yaptım.
He he. Çok güzel olmuş kesimi.
Güzel güzel de tutmuş yani.
Ya güzel olmuş. Ben gerçi tadına bakmadım ama bakarım biraz sonra. He he.
Ha, çok güzel yaptım işte.
Ellerine kollarına.
Şöyle resminizi de çekeyim ben sizin şöyle. Heh, kapak resmini eklerim böyle. <laughs> İyi bakalım, bir şey diyorsunuz mu?
Herkesin bayramı mübarek olsun. Herkese hayırlı bayramlar.
Bir şey demiyoruz, ne diyelim?
Yani ne diyelim de tanıyan tanımadık herkesin bayramı mübarek olsun diyelim.
Aynen. Aynen, aynen. Herkesin bayramı mübarek olsun.
Aynen öyle. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperiz.
Ya bak maşallah kaynam nasıl alışmış değil mi anne, hala?
O alışmış artık, o alışmış.
Ya aynen <laughs> öyle. Kameralara alıştı artık.
Ben planlamam lazım konuşurken daha planlamam.
<laughs> Yok sonra alışıyor insan hala. Birkaç kere ben seni böyle çeksem kameraların karşısında konuştursam sen de tıkır tıkır Nazife anne gibi olursun.
Alışır değil mi? Ha?
Şey, o her zaman olamıyor.
Öyle olurum. Belki de Nazife'yi de geçerim.
Evet evet, geçersin sen. Bir de Türkçe senin daha çok böyle flüssig ya.
Ya.
Biz böyle Almancadan Türkçe'ye şey yapana kadar bazı hani kelimeleri çevirmek zorunda kalıyorum.
Çevirirken zor oluyor. Çevirinceye kadar.
İnsanın aklına gelmiyor. Bir de böyle ben acayip tutukluk oluyorum. Yanlış bir şey söylerim diye aklıma hemen gelmiyor.
Ya. Değil mi? Ama alışmışsın.
İşte bazen
Sen de alışmışsın. Bayağı gayet güzel Nazife.
idare ediyoruz işte. Yani yapmaya çalışıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Yapıyor yapıyor, maşallahı var.
Alıştı alıştı.
Sabah bir mesela lokum videosu paylaştık Instagram'da, bayağı izlendi. 30 bin.
Oo,
30 bin izlenme
Uy, çok sağ
görüyor musun? Çok
oldu.
olsunlar.
güzel.
Yani maşallahım var.
Çok sağ olsunlar inan ki hepsi.
Yani evet, takipçilerimizden de Allah razı olsun hala yani
Evet.
Aynen öyle.
bu işte yani gerçekten önemli bizim için.
Önemli.
Aynen öyle.
Değil mi? Çok güzel.
İyi bakalım, biz biraz sohbetimizi edelim burada.
Tamam.
Çayımızı tatlımızı da yiyelim.
Tamam. Çok güzel.
Hadi bakalım.
Herkese hayırlı bayramlar.
Hadi hayırlı bayramlar.
<laughs> Hadi biz gidiyoruz anne.
Nereye gidiyorsun?
Baba biz gidiyoruz. Bayram bitti. Yani ya bir evi bitirdik daha.
Ha benim destem nerede?
Ha, arabada. Getiririz şimdi arabadan.
Araba nerede?
Şurada şurada hemen getiririz.
Ver ben getireyim.
Hemen getiririz.
Tamam şey.
Hadi hala tekrardan elinize kolunuza sağlık bakalım.
Afiyet olsun.
Çok güzel gün geçirdik.
Her zaman buyurun gelin.
İnşallah siz de buyurun gelin.
Sağ olun geldiğiniz için.
Siz de sağ olun. Allah razı olsun. Ne güzel karnımızı doyurdunuz yani. Ne güzel yemekler yapmışsınız.
Afiyet bal şeker olsun. Afiyet olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun bakalım. Biz de artık yavaş yavaş gidelim.
Her zaman buyurun gelin. Çarşılara falan geldiğinizde gelin bu tarafa doğru.
İşte sen de zamanın olmaz. Vakit de olmuyor.
Olur olur, siz bir alo deyin.
<laughs> İnşallah geliriz geliriz inşallah bakalım.
Hemen ben geliyorum deyin.
Tamam olur o zaman.
Olur, her zaman buyurun gelin.
<laughs> İnşallah inşallah.
Buradan geçiyorsunuz zaten çarşıya.
Yani yakın doğru, burası çarşıya yakın.
Evet.
Biz şimdi eve varmak üzereyiz. Halamdan geldik. Fadime teyzeme gittik. Şimdi de eve gidiyoruz. Annemi alacağız. Sonra devam bayram gezmeye. Böyle aşkım sen bizim giydiklerimizi gösterdin.
Gösteremedim ki, video çekemedik ki biz bugün aşkım doğru düzgün.
Emre böyle giyindi.
Ya.
Ben de böyle etekle bluz giydim. Ben hep bluz diyordum. Bluz. Ama bluzmuş Türkçesi.
Blues.
Almancası da Bluse.
Blues. Ya.
Ben dün Emre'ye şu bluzu getir diyorum. Bluz <laughs> ne diyor bana?
Bluz. Bluz ne diyor?
Bluz.
Bluz de ya bana bluz.
Bluz.
Bluz. Allah'ım yarabbim.
Bluz.
Gerçekten komik.
Bluz.
Ya siz işte Türkçeyi nasıl söyleyemiyorsunuz?
Bluz.
Biz de Almanca dilimiz dönmeye işte böyle.
Tamam biz sizin gibi gülmüyoruz.
Yo gülüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Gülsün. Yanlış da gülmüyor.
Siz çünkü bizim Türkçe Dört dörtlük olmasını bekliyorsunuz. Değil ama.
Hayır. Ben hiçbir zaman dört dörtlük Türkçe beklemiyorum senden.
Ya senin için hep de, senin için değil sadece.
Ya evet. Dört dörtlük Türkçe bekleyemeyiz.
Ya yani
Ya çünkü Türkiye'de Z harfleri Z olarak okunuyor. Ama burada Almanya'da S deniyor. S'ye de Z deniyor.
set.
Tuhaf tuhaf okunuş yazılışı gibi okunmuyor burada. O yüzden yani Türkiye'de de Türkçe'de de zorlanıyorsunuz siz.
Evet.
Bizim köyün merkezi burası işte, onu söyleyelim. Ondan sonra işte siz bazı kelimelerde yanlış çeviriyorsunuz.
Aynen. Hersbruck.
Yani böyle buranınki gibi çevirmeye çalışıyorsunuz. O yüzden güzel oluyor aslında.
Çevirmeye çalışıyoruz değil, dilimiz dönmüyor.
Evet, dönmüyor. O yüzden öyle oluyor. Yani yadırgayıcı bir söz değil bunlar. Yani öyle algılama.
İşte ama bazen Türkiye'de bize gülüyorlar.
Ama komik oluyor. Çok tatlı oluyor bence. Güzel oluyor.
Tamam ama yani insan böyle çekiniyor ondan sonra Türkçe konuşmaya.
Hiç çekinmenize gerek yok.
Tamam ama o zaman gülmeyin siz de. Böyle kaç defa öyle oldu. Ben Türkçe konuşmaya çalışıyorum, gülüyorlar bana. Hiç güzel bir şey de değil. Ya çalışmışım orada Türkçe konuşmaya.
Bana da mesela kursa gidiyorum, Almanca konuşuyoruz.
Allah Allah.
Gülüyorlar. Ne yapayım ben, ölen mi? Konuşacağım. Onlar gülüyor diye konuşmayacağım mı? Gülen kendine gülsün.
İşte bilmiyorum artık.
Ya o yüzden yani konuşacaksın.
Neyse. Şimdi annemi alıyoruz, gidiyoruz. Sonra görüşürüz gene.
Aynen.
Hadi bay bay.
Anam biz nasıl ıslandık? Yaren Hanım'a bak.
Ya senin yüzünden.
<laughs> Neden?
Hemen bagajı açmadın.
<laughs> Evet, Yaren Hanım biraz ıslandı. Eyvah.
Ey çocuklar uyur belki. Niye öyle basıyorsun?
<laughs> Ne kadar düşünceli kayınvalideciğim değil mi?
Büyük teyze.
<laughs> Teyze.
Bunu hiç düşünmemiştim. Bunlar duymuyor mu?
<laughs> Bizi duyan yok mu? Kaldık burada.
Aleta.
Anam belki dizi çalışmaya.
Belki de. Çalışmaya.
Çalışmaya. Anahtarın mı var anne sende?
Aha.
<laughs>
Bak dursun.
Elektronik Allah'tan.
Saçları ıslanmış Nazife anne.
Ya bir de ben?
Sayende.
Benim sayemde değil ki, yağmur yağdı. Ben ne yapayım?
Hı hı. Hemen açmadım bagajı.
Sen tamam benim yüzüme ıslandın da annem ıslanmadı. Allah Allah. Tüh. Kaldık bunlar da yağmurda. Nesrin arabası da şurada ama.
Hallo?
Nesli de burada.
He.
Hadi bakalım.
Klingelt es bei euch?
Teyze bak, Yaren Hanım sana pasta yapmış.
Evet, teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Nesli de kesiyor.
Nesli de kesiyor.
Amcamın kızının kızı.
Evet.
Ya.
Amcanın kızı da yanında oturuyor.
Amcamın kızını çekemeyeceğim şimdi. Kamera arkası bir dünya dolu. <laughs>
<laughs> Bence de böyle daha iyi.
Aynen öyle.
Kestim.
He.
Kestin mi Nesli?
Kestim.
Pasta. Süper.
Kestik.
<laughs> İyi, ne olacak şimdi?
Ne yapacağız?
Yiyeceğiz.
Ne olacak şimdi?
Ja.
<laughs> 2 sene oldu Ferhat ben alalı. <laughs> 2 sene oldu.
Ay demin daha bir sene diyordu şimdi.
Ya nişanlandık, evlendik, 2 sene oldu. Düğün bir sene oldu ya. Ya.
Backpapier.
Bence yaparsın Nesli.
Çatal al oradan.
Felix.
Tam Alman çocuğu.
Felix. Arda Felix.
Ah, jetzt musst du doch nicht mehr.
Felix.
Hmm.
Evet teyzemiz hemen bir deneyelim.
İlk.
Teyze nasıl deneyeceksin sen? Bilemedim ki.
Niye?
Seni çekemiyorum ya.
Zeynep, kannst du Gabel holen?
Olsun çekme.
Keşke şuraya gelseydin.
Yok kalsın böyle.
Neden?
Wer möchte noch?
Ich würde teilen nur. Ein bisschen kleiner. Oder schmaler.
Anne bebek istemiyor ya, şuraya gelir misin?
Das muss ich mir mal überlegen.
Ben teyzeyi tadarken çekecektim.
Ach so, wegen Baby.
Aa tamam geleyim ben.
Yok yok tamam, sen anlamadın değil mi benim ne demek istediğimi demin?
Şimdi tadacağım mı?
Heh, tadacaksın.
Şimdi ilk pastayı ben tadıyorum.
Heh, tat bakalım.
Ya sen kime
Hadi bakalım teyze.
Heh.
Ja.
Bakalım teyzemiz ne cevap verecek.
O ellerine sağlık yani. Çok güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş. Ha. Evet ilk defa. İnşallah son defada olmaz. İsterim.
Hadi gidelim. Akşam ettiniz. Ettik.
Sanki tek başıma geziyorum.
Zeynep hadi görüşürüz.
Bye bye.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ben bakarım.
Akşam oldu. Efendim aşkım.
Sizin araba nerede?
Şurada.
Yarın sizinkisi. Ay Allah'ım yarabbim.
Anne ben kendim bakarım dedim.
Sizin arayın.
Gelin gelin gidelim. Kız istemem mi gidiyorsunuz? Bu ne ellerde tepsiler.
Ne oldu? Nasıl oluyordu?
Çantan çok güzelmiş. Çantan çok güzelmiş. Bitte schön.
Netto. Siz de alın Netto'dan.
<laughs> Alırız. Kız istemeye gidiyoruz herhalde. Herkesin elinde tepsi.
Gece yarısı evet.
<laughs>
Durduk durduk şimdi kız istemeye gidiyoruz.
Ya aynen. Hadi bakalım biz gidelim. Hadi teyze eline koluna sağlık. Hakkını helal et.
Helal olsun ne demek. Yine gelin gene.
İnşallah.
Yine bekleriz.
İnşallah.